Hepinize merhaba.
Merhabalar.
Yepyeni bir video serisine hoş geldiniz. Yeni bir seri başlatıyoruz YouTube kanalımızda. Ne yapacağız?
<laughs> Bu videomuzda çeşitli dünya mutfaklarını deneyeceğiz ve ilk durağımız Lizbon'da Michelin önerisi olan bir restoran.
Bir restoran. İlk başta Michelin rehberinde olan bir restoranla başlayacağız ve Lizbon'dayız. Bizim ilk Michelin deneyimimiz olacak. Böyle en aşağıdan başladık. Çünkü yaşadığımız yerde de bir ve iki yıldızları var. Adım adım böyle yıldız sayısını yükseltip size de bu deneyimlerimizi göstermek istiyoruz. Ben çok heyecanlıyım. İlk defa böyle fine dining, <laughs> lüks bir restorana gideceğim.
Ben de çok heyecanlıyım. Genelde biz bu videoları izlemeyi çok seviyoruz.
Hı hı.
Umarım siz de seversiniz. Bu videomuzu izledikten sonra diğer haftalarda Lizbon gezi videolarımızı ve Lizbon sokak lezzetleri videomuzu sakın kaçırmayın.
Evet, her biri birbirinden güzel gerçekten. Biz çektik diye demiyoruz ama.
O zaman restoranda görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Evet, şimdi restoranımıza geldik. Burası çok güzel, tatlı, böyle e, küçük, büyük bir yerde kesinlikle. E, biz biraz heyecanlıyız. <laughs> Oturan kişiden daha fazla çalışan var ve etrafınızda yani fır dönüyorlar.
Evet.
Beni birazcık bu ay böyle şey oldu. <laughs> Ne yapıyoruz ya şu anda falan diye.
İnanılmaz ilgililer ya.
Aynen. Evet, kesinlikle. Thank you.
Thank you.
Buraya gelmeden önce yaşadığımız olayı anlatayım. Yani olay değil aslında. Ben buraya rezervasyonu yaptırdım. Ee, ya bir buçuk hafta önceden yaptırdım ama biz biraz şansına bulduk.
Ne zaman? Hı.
Çünkü her gün doluydu. Ee, bizim burada kaldığımız son güne bir tek boş yer bulabildik şansımıza. Ama bence siz iki üç hafta önceden bir kontrol edin. Ee, çok geç kalmayın rezervasyon yaptırmaktan. Ee, şimdi rezervasyonumuzu yaptırdıktan sonra e, yaklaşık işte bir buçuk hafta sonra tam buraya, yani bu son gün, bugün e, öğlen bize mesaj attılar. E, geliyor musunuz? Herhangi bir sorun var mı? Check etmek için bizi ve herhangi bir alerjimiz var mı? Sevmediğimiz bir yiyecek var mı diye bize WhatsApp'tan mesaj attılar. Çok tatlılardı yani. Çok iyi.
Bayağı sevmediğiniz bir yemek varsa, alerjiniz varsa önceden söyleyin, ona göre hazırlık yapalım diyorlar.
Evet. <laughs> Evet. Evet, yani bence çok güzel. Beni, ben düştüm açıkçası.
Evet. <laughs> Şimdi ilk yemeklerimiz geldi.
<laughs> Evet, şimdi başlangıçlarımız geldi.
Bunu söyle bakalım.
Nedir bu?
Bakacağız tadına neymiş, nasılmış.
Yumurtalı salata dedi.
Evet, yumurtalı.
Yani salata yumurtayla birlikte salata dedi. Bilmiyorum, ilginç, tadına bakmadan anlayamayız gibi. Dene bakalım.
İçinde papatya yaprağı var ve bu ne anlayamadım ben.
Aşkım zaten küçücük porsiyon koymuşlar. Tek lokmada bitirdin ya. <laughs> Birazcık.
İlk başta aldığınızda, e, tadımlayamıyorsunuz. Ondan sonra böyle yoğun bir portakal tadı geliyor. Ardından da midye tadı geliyor. Gerçekten çok güzel.
Evet. Ya bu arada hani biz ilk defa böyle bir restoran deneyimliyoruz. O yüzden bazı şeylere çok şaşırıyorsak kusurumuza bakmayın. Yani siz daha önceden deneyimlediyseniz abi bunlar niye bu kadar her şeye şaşırıyor demeyin.
Evet, niye böyle bir şey yaptınız diye.
Ama mesela şu olay bile bana çok ilginç geliyor. Şarap tufamıza oturma yeri yaptılar. Rahat etsin diye masamıza. Bayağı geldi adam, altına taş koydu, üstüne mantarını koydu. <laughs> Orada duruyor. Ve mesela az önce yemeklerimiz bitti. Tabakları almaya iki garson aynı anda geldi.
Evet.
Aynı anda Hazal'ın ve benim tabaklarımı aldılar böyle senkronize bir şey, senkronize bir şekilde bize ilginç geldi yani.
Senkronize. Evet, iyi. E, şimdi <laughs> köy ekmeğiyle, e, zeytinyağı geldi ve yanında da karamelize tereyağı var.
Köy ekmeği. Hı hı.
Extra virgin olive oil dedi. Bakalım öyle miymiş?
Bu arada buradaki tüm ürünler Portekiz'in içerisinden alınmış. Zaten buraya gelmeden önce şefin birkaç videosunu izledik. Tamamen Portekiz'den ilham alıp Portekiz'i yaşattığım bir restoran oluşturmak istedim ve o şekilde yaptım diyor. Bu zeytinyağı yine aynı şekilde Portekiz'in kuzeyindeki zeytin ağaçlarından toplanan zeytinyağı.
Abartmak istemiyorum ama bu zeytinyağını içebilirsiniz. Aa, ne kadar kremsi. Ekmek de çok güzel. Wow.
Çok mu iyi? Gerçekten mi?
Gerçekten çok güzel. Gerçekten şu an böyle birazcık köpük, köpük gibi kıvamı, öyle söyleyebilirim.
Zaten çok yumuşak.
Köpük gibi. Ve o kadar yumuşak ve yakmıyor ve değişik ki.
Neyse şimdi ben de deneyeyim. Bir sonrakinde görüşürüz.
Evet. <laughs> Serhat Bey'in tadımı başlamadan önce şunları söyleyelim. Buradaki mutfak açık mutfak. Genelde burada kapalı mutfaklar, yani böyle restoranlarda kapalı mutfaklar oluyor ve çok stresli bir şekilde, e, aşçılar çalışıyor.
Evet yani Cem Yılmaz esprilerinden bilirsiniz mutfakta dönen muhabbetleri falan. Bir de böyle üst düzey restoranlarda genelde hani böyle kavga kıyamet falan diye düşünüyordum ben. Ama
Ama çok sakince çalışıyorlar. Herkes çok huzurlu. Ben de gelince buraya bir sakinleştim. <laughs> Bir de arada bir bütün çalışanlar Serhat'ın tam arkasına doğru diziliyorlar böyle. Gerçekten birazcık <laughs> sen görmediğin için sorun değil ama ben gördüğüm için birazcık stres oluyorum.
ben görmüyorum ama evet. Sürekli tetikteler değil mi? Evet. Bu arada az önceki zeytinyağı hayatımda yediğim en iyi zeytinyağıydı.
Benim de.
Açık ara. Ve o yağ, ona niye yağ dediler bilmiyorum. Onda böyle kavrulmuş un tadı vardı ve yumuşacıktı. İnanılmaz lezzetliydi. Daha önce hiç öyle bir şey yememiştim. Bu arada yemeklerin arasında hiç bekleme süresi yok neredeyse. Sürekli bir şeyler getiriyorlar. Masa boş kalmıyor yani. Şu an getirdikleri de Yani mantar. Bu mantarmış ama bayağı sert. Ya dışı böyle çıtır çıtır sert duruyor. Üzerinde sos gibi bir şey var. Maydanoz koymuşlar. Bunun bir tadına bakalım. Bu dışı incecik bir hamur. Çıtır çıtır. İçine de birkaç tane farklı mantarı soteleyip böyle bir sos yapmışlar. Dolgulu bir sos geliyor. Bayağı damarlarında hissediyorsun. Mantar aroması inanılmaz yoğun. Değişik, güzel. Zaten bugün kötü bir şey yiyeceğimizi düşünmüyorum. Bu da bayağı ilginç bir şey oldu. Evet, ben böyle şarabı içtikçe bir tık daha rahatlamaya başladım artık. Mekana uyum sağlıyorum. Şimdi hemen bir önceki yemeğimizden bir dakika sonra son aperatif yemek geldi. Son başlangıç yemeği. Yeşil sosu ıspanak, ıspanaktan oluşuyor. Ispanak ve bir şey daha söyledi ama bizde yalan yok, İngilizcem yetmedi. Ne dediğini bilmiyorum, anlamadım. Ispanak ve bir şeyden oluşan bir sosu var. Ve ana ürünü ızgara ahtapot. Önce sosunun tadına bakalım. Hmm, sıcak. Evet, ıspanak. Onaylıyorum.
<chuckles> Onaylandı mı?
<laughs> Evet ama yani bayağı kaliteli ıspanak ya. Yani ıspanak tadını alıyorsun ama ıspanağın lezzetli olduğunu çok net anlıyorsun. Oo.
Ya bunda şey değil mi yani böyle saydıkları bildiğin tatlar aslında hani ana tatlar bildiğin tatlar ne olabilir ki diyorsun ve ağzına attığın katman katman değişiyor.
Limon da var. Hı hı. Evet ama zaten öyle olsa herkes evinde Michelin yıldızlı yemek yapardı.
E tabii ki. Ama hayır şeyi demek istiyorum.
Birleşimi olay, evet.
Evet şeyi demek istiyorum. Yani biz böyle bir anda atıyoruz, hmm, hmm yapıyoruz ya hani aslında o o yani.
Ya evet, çok abartı gelebilir. Yani ben birini böyle izleseydim abi ne abartıyor bu deyip irrite olabilirdim ama gerçekten öyle ya.
Evet. Beklenmedik bir anda tadı vurduğu için aslında çok şaşırıyoruz.
Ya aromaları çok yoğun ve çok bayağı hissediyorsun ne kullandılarsa. O yüzden çok güzel. Evet, şu an hayatımda gördüğüm en havalı tabaklama önümde. Şu görmüş olduğunuz sert kabuklu örümcek yengeç ve bayağı kılcallarını falan görebiliyorum. Gözleri bana bakıyor. Yani şu an gözleri bana dönük. Şu yengecin bayağı sert bir kabuğu var. İçi falan çok ilginç. Bunun içerisinde somon var. Goan balığının köri sosunu kullanmışlar. Ve yeşil elma var. Küp küp yeşil elmalar var içerisinde. Ve yanında bir su var. Aa, bu su dedim. Bu su değil mesela. Şöyle jel gibi bir şey. Hmm. Körinin tadı bayağı geliyor. Bayağı acı da bir tadı var. Ama yani hepsi birbirini o kadar iyi dengeliyor ki bunu tek başına yesen çok acı, boğazını yakar. Ama hepsiyle birlikte yiyince bayağı güzel bir kombinasyon oluşturuyor ya. Bayağı beğendim. Somon, somon çok az geliyor. Somon var dedi ama tam algılayamadım. Ama şu, şu sunum efsane, inanılmaz bir sunum ya. Neyse, sözü çok fazla uzatmayayım. Hazal da tadına baksın.
Evet, şimdi diğer yemeğimiz geldi. İlk fark ettiğim şey tabağa dokunduğum an sıcacıktı. Ee, bu e, restoranda makarna yapmadıkları için ıspanağı e, makar spagetti haline getirmişler. Üstüne trüf mantarı koymuşlar ve birkaç tane daha mantar çeşidi var sanırım. Garsonun bize söylediği e, tane tane ilk önce tatlarına bakın. Çünkü e, yani bir anda hepsini almayın dediler. Çünkü katman katman tadı değişiyormuş. Bakalım gerçekten öyle miymiş?
<laughs> Çok güzel anlat.
Çok güzel. Biraz sosu böyle biraz limon limon aroması geliyor arkadan. Mantarlar gerçekten çok güzel. Ben şimdi hepsine birden bakmak istiyorum. Hmm, söylemeyi unuttum. Bir de Hollandaise sos vardı. Gerçekten biz Hollandaise sosu çok seviyoruz.
<laughs> Ek Benediklerimiz meşhurdur.
Çok güzel. Evet, evet. Gerçekten Hollandaise sos çok güzel. Yani bizim yaptıklarımız gibi değil.
Gerçekten mi?
<laughs> Gerçekten çok hafif. Aroması çok güzel. Bir de trüf mantarını biz daha önce de denemiştik ama bazı yerlerde çok ağır oluyor. Bunda hiç o şekilde bir ağırlığı yok gerçekten. Ve e, bazı yerlerde de badem, e, çiğ badem var.
Ve olmazsa olmaz çiçekler görüyorum.
Çiçekler var, evet.
Her yemekte bir çiçek vardı sanırım.
Çok güzel. Hadi sen de.
Afiyet olsun.
Evet, birkaç tekrardan sonra <laughs> e, yemeğimin tadına baktım aslında. Ana yemeğimiz geldi. E, ben yengeç söyledim. E, yengeç safran sosuyla ve yanında Kamboçya sosuyla geldi. E, <laughs> aslında ben bunları anlatmıştım ama çekmemişiz. Tekrardan anlatıyorum. Ee, iyi de oldu. Kamboçya sosu şu üstündeki sosu zannediyordum ama değilmiş. Şurada jel kıvamında. Yakın çekim alabilir miyiz Serhat Bey? Şu şekilde jel gibi e, yuvarlaklar var ve ağzınıza attığınız an bir anda patlıyor ve sanki gerçekten e, tatlı bir çay tadı böyle ağzınıza yayılıyor birden. Çok ilginç. Hiç beklemedim bir anda gelmiştir. Gerçekten çok güzel. Ve safranın tadı hiç yoğun bir şekilde gelmiyor. Böyle çok ağır arkadan alt notalardan geliyor. Çok güzel. <laughs>
Şimdi benim ana yemeğim de geldi. Biz Hazal'la farklı yemekler söyledik ki farklı lezzetleri tadabilelim. Yarı yarıya bölüşeceğiz. İyi ki de öyle yapmışız. Benim porsiyonum küçük geldi çünkü. Bu kadar küçük beklemiyordum. Şimdi benim yemeğimde neler var? Karnabahar var. Karnabaharın altında bir sos yapmışlar. Karnabaharın haricinde rokalarımız var. Ve yine bir sos. Sosun içerisinde havyar var. Havyarı ilk defa yiyeceğim hayatımda. Azıcık da olsa havyarım var yani. Havyar yemedim demem. Ana üründe bu arada monk balığı. Hmm, sosta bayağı parmesan tadı var. Yeşil olan da rokanın püresi. Roka püresi. Ya MasterChef izleyenler bilir. Bunlar çokça yapılan şeyler zaten. Bizi o kadar etkilemedi. <laughs> Sabahtan beri ağzım açık yiyorum ama.
Şu olay çok ilginç. Yemeğin bütünüyle yiyorsunuz ama her birinin tadını ayrı ayrı hissediyorsunuz. Önce bayağı parmesanın tadını alıyorum sostan. Ondan sonra bir karnabahar tadı geliyor. En son balık tadı geliyor. Yani kombinasyonu muazzam ya. Evet, ana yemek hakkında söyleyeceklerim böyle. Şimdi biz bunları yiyelim, kendi aramızda değiştirelim. Bir sonraki menüde devam ederiz. Daha üç korsumuz daha var. Evet. Şimdi tatlı öncesi ağız paletimizi temizlemek için böyle bir tatlı geldi. Bu da bir tatlı ama tat, ana tatlı öncesi bir tatlı. Bu tatlı ekşi bir tatlı dedi. Renk, ağız paletinizi tazelemek için. Ve içerisinde limon, portakal ve lime'dan oluşan sorbeler var. Ayrıca yanında beyaz çikolata var. Oo. Oo. Çok ekşi sorbe. Yani normal restoranlardan açık ara en iyi farkını söyleyebilirim. Karışımların her biri tek tek çok güzel. Daha önce de söylediğim gibi. Ama hepsini birlikte yediğinde bambaşka bir lezzet ortaya çıkıyor ve normalde üçü bir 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 ise birleştiklerinde beş oluyorlar, altı oluyorlar. Çok lezzetli. Çok güzel, çok profesyonel. <laughs> Şimdi biz bunu yiyelim. Bir sonrakinde tekrar görüşelim. Evet, az önce garsonlar geldi. Gene bir anlatım süreci oldu. Oralardan süzebildiğim kadarıyla. Şimdi bu mantarlar yüzde doksan beş kakao ve çikolatadan oluşuyor. Ve şurada bir karamelize dondurma var. Aşağıda da kurabiyeler mevcut. Bayağı şu kurabiyelerle ve üzerindeki kokonatlarla toprak süsü verip üzerinde mantarlar, hani toprakta yetişen mantarlar, doğadan tabağa temalı diye yorumladım ben. Biraz fazla yorumlamış olabilirim, bilmiyorum. <laughs> Ortamın etkisiyle ama bana öyle geldi en azından. Normal yemeklerde tabakların hepsi sıcacık geliyordu. Tatlıları geçtikçe de tabaklar gittikçe soğumaya başladılar. Yani bu ufak detay gibi gözüküyor ama bence yani burayı normal restoranlardan ayıran şeyler bunlar. Yani servislerin sürekli değişmesi, garsonların inanılmaz ilgisi, bu tabakların şekli, bunlar çok etkiliyor. Çok uzatmadan tadına bakalım. Önce kurabiyesine bir bakayım. Dibinde mantar tadı var ya. Bu mantarlar mantar mı gerçekten? Bayağı trüf yağı tadı, trüf tadı geliyor ya. Trüf yağı kullanmışlar. Biliyorsunuz artık öğrendik. Hepsi karışınca bambaşka bir lezzet oluşuyor. Hepsini bir birlikte deneyelim. Dondurması çok kaliteli bir dondurma. Ama yani bu tabakta ilginç olan, ben ilk defa mantarlı bir tatlı yiyorum. Bayağı mantar tadı geliyor ve güzel. Trüf mantarı tatlı, tatlı da çok ilginç. Ama gerçekten güzel, tadı çok güzel. Sonuç olarak bayağı kapanışa yakışır bir tatlı olmuş. Ben bayağı beğendim. Şimdi biz bunları yiyelim. Çıkışta tekrar son bir değerlendirme, ne kadar ödedik, ne yaptık, bunları anlatalım. İzlemeye devam edin.
Evet, bitti dediğimiz an yeni şeyler geldi. Bunlar şefin ikramlarıymış. Yani, e, şefin menüsünden sonra böyle bir ikram sunuyorlar. E, bir tane çikolatalı, bademli, e, bir tatlımız var. Böyle bir, e, jelibon var. E, burada da, e, çikolatamız var. Şimdi tadına bakalım. Altına çok güzel incecik bir kurabiye yapmışlar. Üstüne çikolatadan böyle bir muz tarzı bir şey. Üstüne de bademler. Gerçekten çok güzel olmuş. Diğerini yememek için kendimi zor tutuyorum şu anda. <laughs> Serhat arkadan hayır diyor sesi gelmiyorsa. Şimdi bir hemen ağzımı temizleyip Serhat e, muhtemelen onlar onu düşünmüştür dedi. Düşünmeyebilir. Ben temizleyeyim de bir gurme olarak. Bakalım. Hmm. Bu da limonlu bir jelibon gibi, sıkıştırılmış jelibon gibi bir şey. Bayıldım.
Başarılı.
Başarılı.
Artık ben de videoya dahil oldum. Sesimi açtım.
Aa, sesini açtın mı? <laughs> Tamam o zaman. Ve en son şu çikolatamızı tadalım.
Muzlu çikolata.
Muzlu çikolata, evet.
Benim çikolata deyişimle dalga geçiyorlar. <laughs>
Evet, çikolata. Serhat genelde çikolata değil, çikolata diyor. <laughs> Bakalım tadı nasılmış.
Bak bakalım. Çok mu güzel? O kadar mı?
Kapat. <laughs> Çikolatanın içinden muz sosu akıyor yani. <laughs> Size öyle söyleyebilirim. Beyaz çikolata zaten favorim. İzleyenler bilir.
Ya her şeyi çok iyi yapmışlar ya.
Evet, gerçekten öyle. Şimdi Serhat da bunları yesin.
Ben de tadayım.
Yoksa ben biraz da hepsini alacağım.
En son...
<laughs> Çıkışta görüşürüz.
Evet evet. Ben sen hepsini yemeden yiyeyim.
<laughs>
Çıkışta bir değerlendirme yaparız. Evet. Şimdi restorandan çıktık. Kendimize ışıklı bir noktada bulduk.
Çok karanlık. Ay.
Ya bu restoranla alakalı en son ikimiz de lavaboya gittik.
<laughs>
Yani lavaboda bile farkı ortaya koymuşlar. Kişiye özel havlu var.
Aynen.
Bayağı küçük, elinizi yıkadıktan sonra zaten o sabunu falan geçtim artık, sabunu da övmeyeceğim burada ama yani evet.
<laughs> Yok artık abartma. <laughs>
Havlu, yani ellerinizi yıkadıktan sonra bayağı size özel havlu var.
Evet.
Havlunuzu alıyorsunuz, elinizi yıkıyorsunuz ve sepete atıyorsunuz. Ben bugüne kadar böyle bir şey görmemiştim.
<laughs> Ben de görmedim.
Yani bayağı bayağı ilginç, bayağı güzel bir detay.
Deneyim. Yani de-, detay, evet aynen. Bir de lavaboya sorduğunda mesela garsonlara seninle kapıya kadar geliyorlar ve sadece hani kapıyı açabilirsiniz, kapıyı açmanız yeterlidir <laughs> diyorlar.
Evet. Ve
Yani gerçekten <laughs> gerçekten çok iyi.
evet evet garsonların ilgisi, güler yüzlülüğü, alakası inanılmaz zaten. Çok üst seviyede mahcup oluyorsun artık. Ben yani çok alışkın olmadığım için utanıyorum. Thank you demekten kırıldım ya.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Artık böyle iki büklüm oldum. Sürekli thank you, thank you diye.
<laughs> Arada değişiklik olsun mersi diyoruz.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Evet.
O, o konuyu geçtim. Ayrıca mekan bu arada ben saydım tek tek sekiz tane masası var. Yani yirmi yirmi beş kişi arası maksimum alıyorlar.
Aynen, çok büyük değil.
Ve yemekler arasında maksimum bir bilemediğiniz iki dakika bekliyorsunuz. Ekstra hiç beklemiyorsunuz asla. Zaten lezzetler konusuna değindik. Ben ilk defa yemeğin arkasındaki bilime tanıklık ettim. Yani hayatımda yediğim en iyi akşam yemeğiydi ve gerçekten o yemeklerin kimyası var diyorlar ya, o kimyaya burada şahit oldum. Çok övdük ya, biliyorum.
<laughs>
Abi o kadar para verdiniz översin tabii falan diyebilirsiniz ama yok, gerçekten çok güzeldi yani.
Evet, gerçekten şey, tatları çok güzeldi.
Yani gerçekten yediğim en iyi yemekti.
Ya tatları yani evet bir yemeği yersin ve tadı çok güzel olur. Ama bunda her ağzına atışında yani tek tek aldığında farklı bir tat, hepsinin bir aldığında farklı bir tat.
Ya bayağı kimyasını çözmüşler.
Ya da böyle katman katman yapmışlar yani böyle kat kat indikçe farklılaşıyor tat. O çok ilginçti bizim için yani.
Evet.
Evet tadı, evet her yemeğin tadı çok güzel olabilir ama bu farklı bir şeydi.
Ya ben daha önce böyle bir şeyle karşılaşmamıştım. Şimdi her şey iyi, güzel, hoş. Çok güzel yedik, ettik, övdük. Bunların bir maliyeti var. Haliyle bu kadar lezzetli, bu kadar güzel yemeklerin böyle bir hizmetin karşılığı neydi?
Evet. Şimdi iki tane menümüz vardı. Bir, e, küçük, e, versiyon, bir büyük versiyonu, genişletilmiş versiyonu.
Genişletilmiş.
Bir tanesi altmış beş euroydu, bir tanesi seksen beş euroydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, aynen öyle.
E, altmış beş euroluk olanı tercih ettik biz. <laughs> Yani arada, e, çok fark var mıydı?
yirmi euroluk fark var, nasıl yani? <laughs> Ha, yemek olarak.
<laughs> Yemek <laughs> Her şeyi paraya bağlayamayız.
<laughs> Evet evet. Bir tane daha ekstra anın yemek oluyor sanırım orada.
<laughs> Tamam, biz altmış beş euroluk olan kısmı denedik. Bir de, e, şarap söyledik. E, ş-, e, şarabı da ne kadar söylemiştik?
Yani biz şarap için yani biraz daha az mı ödemek istersiniz, çok mu ödemek istersiniz dedi. Az dedik, ona rağmen elli euroluk bir şarap yani önerdi bize.
<laughs> Aynen, şişe şarap söyledik ama isterseniz bardak da söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Ya da hiç söylemeyebilirsiniz yani.
Evet.
Hani böyle bir zorunluluğunuz yok.
Yani neyse, yani sonuç olarak biz bir şişe şarap, iki tane de şefin tadım menüsü, bir de suyumuz var.
Aynen.
yüz seksen bir euro ödedik. Yani benim de bugüne kadar bir yemek için verdiğim, herhangi bir etkinlik için, organizasyon için ödediğim en yüksek miktardı sanırım. Yani eğer imkan, bütçeniz el veriyorsa, imkanınız varsa muhakkak deneyin bence.
E, bir de Lizbon bunun için gerçekten doğru bir adres. Hem, e, fiyatlar bence, e, belki diğer ülkelerde daha farklıdır. Burada daha uygundur diye düşünüyorum.
Evet, yani Lüksemburg'da baktığımızda mesela daha pahalı her şey.
Evet, yani evet, hani Lüksemburg'la kıyasladığımızda evet daha uygun bir, e, Michelin önerisi restorana gitmek. O yüzden buraya geldiğinizde bence bu restoranı deneyebilirsiniz.
Evet. Uzun lafın kısası. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz videomuzu beğenmeyi,
Kanalımıza abone olmayı ve, e, eğer aklınızda bir restoran türü varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye bye.